Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2006 model Opel Astra H Twin Tap. Aracımızı görüyorsunuz. Müşterimiz aracı çekiciyle getirdi. Aracımızda hiç marş yok. Aracımızın CAN bus sistemi tamamıyla çökmüş. Şimdi bakacağız CAN bus sistemi neden çökmüş? Aracımız neden çalışmıyor? Biz bu işlemler için nereleri kontrol ediyoruz? Nasıl kontrol ediyoruz? Bunun için size bilgi vereceğim. Ölçümler yapıldı. Ölçümler sonucunda bu görmüş olduğunuz aracımızın CIM modülü aynı zamanda gövde kontrol modülü diye geçiyor. Ölçümlerimizi yaptık. Aynı zamanda aracımızın gösterge saatinde de sorun vardı. Ve bir de aracımızın görmüş olduğunuz dış sigorta kutusunda sıkıntı var. Ve aynı zamanda ABS birinde sıkıntı var. Tabi bu kadar sıkıntı, yani bu kadar parça normalde birdenbire bozulmaz. Şimdi bunun neden bozulduğuna bakacağız. Evet. Aracımızın işlemlerini tamamladık. Arızalarını tespit ettik. Bir marşına basalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arabamızı çalıştırdık. Yalnız az önce dediğim gibi bu kadar işlemlerin bozulması normalde, yani normal şartlarda hiç bozulmaz yani bu kadar parça. Bu kadar parçanın bozulması tabii ki normal değil. Bunun kaynağı şu: aracımıza ters takviye yapılmış. Ters takviye yapıldığı için de burada bunu örnek amaçlı size göstereceğim. Aracımızın dış sigorta kutusu bu saç diye geçiyor. Buradan kısa devre oluşunca bu da diğer beyinlere yanlış sinyal gönderiyor. Yanlış sinyal sonucunda aracımızın diğer beyinlerini de bozmuş. Şimdi bu yani ters takviyedeyken müşterimiz kendi yapmaya çalışmış. Aracın arkasına takviye kablosu almış, yani bagajına koymuş. Kendisi takviye yaparken işte sonuç bu yani. Demek ki kendi başımıza yapmayacağız. Telefonla usta çağıracağız. Usta takviyesini yapacak aracımızın aküsü bozuk ise ve aracın şarj dinamosu arızalı. Şarj dinamosu bozuk olduğu için aküyü şarj etmiyor. Şarj etmediği için de akü bitiyor. Müşteri de aküden zannetmiş. Hemen yolda birini çevirmiş. Kendisi takviye yapmış. Ters takviye yapınca araba şu anda tamamen çalışmıyor hale gelmiş. Biz bunu şimdi kurtardık. Şimdilik bu sorunlar arızamızın sonuna geldik. Maalesef parçanın iki tanesini tamir edebildik. İki tanesini kurtaramadık. Mecbur değişmek zorunda kaldı. Çünkü parçanın bozukluğu ana işlemciye kadar ulaşmış. Ana işlemci de bozulduğu zaman zaten ana işlemci demek komple beyin demek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.